Evet. Kamandayız. Torbalı silajlarımızı indiriyoruz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Malında et yapsın, süt yapsın.
Vallahi Ömer abi.
Allah bereket versin.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun. Evet. Sevkiyata devam ediyoruz. Evet, bugün de Boztepe'deyiz. Torbalı silaj teslimatına devam ediyoruz. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı işler dilerim. Bereketli olsun herkese. Üreticimize de malında et yapsın, süt yapsın. Allah bereket versin.
Taze taze sıraç var abi. Taze taze.
<laughs> Fırından yeni çıkmış.
Fırından yeni çıktı daha.
Evet. Bugün de Kaman Demirel'deyiz. Torbalı silaj sevkiyatına devam ediyoruz. İsmail abim kolay gelsin. Deniz abim, Oruç abim.
Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Üreticimize et yapsın, süt yapsın. Rıfat kardeşim bereketli olsun inşallah. Hayırlı olsun.
Ömer abi çok çok teşekkür ediyorum.
İşin rast gelsin. Bereketli olsun kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Malımızdan hayır gör.
Sen de parandan hayır gör abi.
İnşallah. Evet. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı işler. Yine torbalı silajımızı teslim etmeye devam ediyoruz.
Maşallah maşallah, gene getirdik de Ali Deven'le. Gene getirdik de Ömer abi.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar.
Sezonumuz başladı de. Beni herkes tanır.
Kolay
Beni çek, herkes seni arar.
<laughs> Kolay gelsin, bereketli olsun hepimize.
Vallahi. He, maşallah maşallah.
Maşallah.
Bu şey. Bak böyle. Haberi peşan. Haberi peşan.
Torbanın dışında şileyi de gözükmüyor.
Haberi peşan.
Evet, bugün de Kırşehir'deyiz. Kantarın başında sevkiyata devam ediyoruz. Herkese hayırlı işler dilerim. Torbalı mısır silajı satına devam, satışına devam ediyoruz.
Evet, Kaman yeni yapandayız. S- e, mısır silajlarını teslim ediyoruz. Kolay gelsin, bereketli olsun arkadaşlar.
Sağ ol Ömer abi.
İşiniz rast gelsin. Evet.
Taze sıraç.
Evet.
Taze sıraç abi daha.
Daha taze fırın fırından çıkmış he.
Yeni yeni.
Servet abi hayırlı uğurlu olsun. Malımızdan hayır gör abi. Malın et yapsın, süt yapsın. Ürünü açtın baktın. Ürünün kalitesini sen söyle abi. Ben söylemiyorum. Sen
Güzel ürün, biz çalışıyoruz abi, bu saat yedirdiğim şey güzel, güzel, içinin denesi iyi. Kuru değeri güzel.
kuru, kuru maddesi yüksek.
Evet evet güzel, memnunuk yani.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Evet, bugün de Homurlu'dayız. Homurlu Beşler'deyiz. Sevkiyatımıza devam ediyoruz. Torbalı mısır silajını teslim ediyoruz. Evet, kalite indiriyoruz. Kalite.
Taze sıraç.
Taze silaj, evet, kalite indiriyoruz. Evet, kuskuru taze silaj. Şöyle yığınımız. Şöyle ürünü ürünümüzün kalitesi burada. Şöyle torbada ışılıyor. Şöyle torbada ır ır ışılıyor abi. Şöyle. Evet. Remzi abi Allah hayırlı etsin.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Malın da et yapsın, süt yapsın abi.
Eyvallah.
Ürünümüzün kalitesi ortada. Bizim de işimiz ortada abi.
Söylemeye gerek yok. Çektin zaten belli.
Allah razı olsun. Malımızdan hayır gör abi.
Eyvallah kardeşim.